Altın Aile kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir tepeye çıktık. Şöyle düz bir yer. Göstereyim size. Ee, normalde yukarıda büyük taşlarımız var. Oraya gideceğiz. Oraya gitmeden dedik ki hazır böyle bir arazi bulduk. Yürünecek şekilde. Burayı da dedik bir araştıralım. Ee, dedektörü kurayım arkadaşlar ben. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Dedektörü açtım arkadaşlar. Ayarlar şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi çift tonda, autoda. Hassasiyetim böyle. Ee, Ground Balance zaten otomatikte. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Hı.
Bu değer, değersiz büyük ihtimal arkadaşlar. Yine de biz çıkartalım, emin olalım. Değersiz tahminim. Daha adım atamadık.
<laughs> Daha da.
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, bu arazide hiç bakmadık, dedektörle araştırma yapmadık. Yani sizle birlikte öğreniyoruz biz de. Ne var ne yok. Gelsin bir tane çivi.
Hı.
Hemen direkt bakalım. Az daha bu tarafta ya. yüzde yüz demir. Ama yine de hani e, kimsenin aklında soru işareti kalmasın diye çıkartıyoruz arkadaşlar.
Toprağa batmıyor ki galiba.
Ver bana, ben kazayım. Hiç uğraşma. E, sen bana desene kazamıyorum diye.
Bana batıran. Hıdıdı hıdıdı hıdıdı.
Erkek gücü.
<laughs> Hulkman. <laughs>
Şöyle hemen. Aha.
Aa, çıktı bak. Erkek gücü işte. Bir saatte çıkar. <laughs>
Şöyle arkadaşlar e, fişek kovanı.
Hı.
Devam, devam edelim.
Değersizdi zaten.
Kapatalım hemen. Hiç videoyu kapatma. Sen bunu al direkt.
Evet. Devam.
Hoppa. Aha. Bu da değersiz arkadaşlar.
Aynısı ya.
Aynısı. Büyük bir ihtimal e, burası yüksek bir yer olduğu için adam burada oturmuş.
Al yapıyorum şöyle.
Av yapıyormuş. Bu da değersiz.
Sesinden belli.
Oha. <laughs>
Çöplüğe mi denk geldi?
Eh işte. Bir bakalım. Bayağı çöplük bir araziye geldik.
Çok fazla çöp varsa çıkarız buradan.
Hmm, yerimizi değiştiririz.
Yani akşama kadar çöp kazmaya gerek yok.
Yani çöp mü izletelim? <laughs> İşte bu da çöp. Bakın bakın. <laughs> Yine çöp.
<laughs>
<laughs>
Demir sesi bunda da var ama.
Var.
Ay, çık artık. Yeter. O ne lan?
Bu neydi?
Tuğla parçası.
Tuğla. Aha tuğla.
Vallahi tuğla parçası.
Aynen. Tuğla.
Devam edelim.
İyi.
Dur bakayım.
Çıkmamış mı ya? Acaba küp mü?
Şu
<laughs> Dur. Yön değişti. Tamam.
şey beni çekme.
Yok yok.
Küpü mü bulduk?
Bulduk mu ne?
<laughs> Şaka gibi.
Ha, orada dümdüz arazide. <laughs> Taşlarda ararken.
Toprak kazılmıyor, çok sert. Çivi ya.
Çivi mi? Buldun mu?
Aha çivi.
Ha.
Ah.
İyi, aklımızda soru işareti kalmadı.
Oy. Belim kalmadı ama.
<laughs>
Hemen kapatalım. Kesme videoyu.
Yok yok, hiç ellemedim.
Devam etsin. Ben kapattık. Al kazmayı.
Aha.
<laughs> Arazi bir şey.
Ha, gösteriyor. <laughs> Manzara gösteriyor. Yok anam yok. <laughs>
Hep çöplük burası. Şurada bir taşımız var, ona bakalım en azından.
Yaşadım. Hadi canım.
Yok artık.
Aha. Ciddi misin?
Ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun? Dümdüz taşı ötüyor lan.
Aha. Şaka mı? Şurası yama gibi duruyor zaten. Aha kocacık bak. Çimento gibi duruyor bak.
Allah Allah. Lan bildiğin taşı ötüyor bu.
Vallahi. Aha.
Ciddi ciddi sinyal veriyor taş.
Aha şuradan veriyor ya. Tam da şuradan veriyor kocacık. Aha buradan veriyor.
Arkadaşlar
Yamadan veriyor. Aha.
yüzde yüz kasa bulduk.
<laughs> Çok saçma.
<laughs>
Ciddiyim, çok saçma. Ulu orta yerde ya. Şundan bir bakayım bak.
Şaka mı lan bu?
İçinde lan içinde. <laughs>
Abo. Arkadaşlar bakın size şunu gösterip ciddi söylüyorum. Şu an taşın üstünde hiçbir metal yok. Hani bizi sakladı falan demeyin.
Yok yok aha.
Bakın şöyle bir çizgi.
O yuvarlak zaten yama gibi duruyor.
Şurası şöyle. Zaten görüyorsunuz. Abi bu ne?
Ha, araziyi de çektik. Eyvah, tanıyan gelmedi bari.
<laughs> Şöyle de bir taş arkadaşlar. Ya mineral mi acaba? Bekle bakayım.
Kasa bu.
Bekle bakayım. Oha. Burada bir şey var ha.
Ne?
Taşın altında mı var ya? Anlamadım ki. Ne bu, anlamadım ben.
<laughs> Ben anlamadım, mineral mi şey mi?
Mineral mi? Arkadaşlar yani biz anlayamadık. <laughs> Vallahi. Mineral mi? Kasa mı? Anlayamadım vallahi.
Yama gibi duruyor ama baksana çok sırıtıyor. Bak kamerada da sırıtıyor. Taşın kendi doğal rengi şu. Ama bu farklı. Bak bu farklı.
Allah Allah. Şu taşın her tarafını bir çekeyim.
Taşın altından büyük.
Bak şurada şöyle. Şurayı azıcık temizleyebilsek. Şöyle. Oğlum. Kasa mı acaba yoksa mineral mi ya? Bir de mineralli bir bölge ya burası.
Ben de anladım. Aynen. Olabilir ama mineral sanmıyorum ya.
Arkadaşlar siz yorumda yazın. Anlayan insanlar yorumdan yazsın bize. Şöyle taşı çekeyim ben size net.
Zarar vermeyeceğim.
Şöyle bir taşın şurasında da şöyle bir şekil var. Şöyle göstereyim. Oha. Şurası da sivri taşın.
Ama minerali ötse deminki taşlara da öterdi.
Demek ki taşlar ötmedi.
Ötmüyor, mineral ötmüyor.
Ya şey taş böyle şey biraz biliyor musun hani? Ee, böyle siyah siyah şeyler var üstünde.
Demir şeysinde, mineralinde.
Ha. Bir ara senden bu taşı bizim kırmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Ay arı. Arılar sardı lan. Ay arılara bak.
Kafamda geçse.
Hiçbir şekilde hani emin olun metal yok taşın yüzeyinde. Pinpointer'ı ver. Bak.
Bak belirli bölgeye ötüyor. Diğer yerlere ötmüyor.
Oha ya.
Bak oralara ötmüyor işte, mineral değil.
Ama bak ötse buna da öter. Arkadaşlar burayı biz böyle bırakacağız mecbur çünkü elimizde hiçbir şey yok buraya açacak.
Mecbur.
Yani şöyle altında da şöyle taşlar var, göstereyim size.
Oturtma gibi de duruyor aslında.
Ya zaten bu arazide tek bir taş bu var.
Büyük. Bir de düz arazi.
Allah Allah. Ben şok. Hani kurşun burşun atıp da kurşun kaldı desem.
Bak o bölgede çeviriyor. Bak. Var orada bir şey.
Burada yok. Şuraya geldiği zaman. Oğlum kasa bu.
Aynen. Kasayı bulduk da. Buluyoruz da açamıyoruz. Bizde de öyle bir şans var.
Bunu bunu açma gibi ihtimalimiz yok.
<laughs> Yok.
Mecbur devam edeceğiz.
Matkap olacak. Daha böyle matkap ya önce öyle.
Burası arkadaş çöplük zaten. Az yukarıdan başlayalım şöyle. Her yerde sinyal var. Şuraya bak. <laughs> Aa, bu değerli. Bu değerli. Bak dikkat et, çift bak, çift vuruyor bak.
Hmm.
Bu değerli. Karıcık bak şuna.
Öyle zaten. Sos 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 sos.
Ya zaten değersiz olduğu zaman içinde değerlinin içinde değersiz de oluyor. Değerli de sadece değerli veriyor. Toprak da kazmıyor. Ver bana, ben kazayım.
Hmm. Batmıyor ya.
Sen uğraşma. Toprak toprağa benzemiyor ki. Bir şıngırtı duydum ama.
Hı.
<laughs> Vallahi ha.
Taştır taş.
Bir şıngırtı duydum. Bilmiyorum ne.
<laughs>
Ve say çıktı burada.
Aynen say.
O kadar çok metal var ki. Neyi çıkarttığımızı ben de bilmiyorum. Yani gazlıyor. Metali çıkartıyorsun. Yanında bir sürü metal ötüyor. Aha.
Buldun mu? Neyi?
Para.
Para mı? İyi lan, bulduk parayı.
Yani böyle bir yerde parayı bulmak <laughs> güzel bir şey.
Güzel bir şey. <laughs> Çöpün içinde.
<laughs> Fıs fısım fıs fısım var.
Allah.
Bekle bakayım. Bundan sonra böyle hak puh yok.
Kaç lirayım? <laughs> Fıs fıs var.
Hemen hemen bak şöyle fıs fıs fıs.
Fıs fıs İsmail. <laughs>
<laughs> Tükürmek yok artık. Şöyle.
Hı hı.
Türk parası.
Evet.
Yerli. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynen. Türk parası.
elli elli kuruş. Eskinin elli kuruş. Şunları çantama atabilirsem, başarabilirsem. Ah, şunu da atabilirsem. Şunu sok. <laughs>
Tamamdır.
Devam edelim. Karıcık biz buradan çıkalım şurası.
Kapattım.
Burası çünkü bayağı çöplük arazi.
Aynen.
Sen telefonu ver bana. Al bunu.
Al bakayım.
Hemen devam edelim. Şuradan çıkamadık daha. Kaç dakikadır.
Hı hı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ne biliyor musun?
Hı.
Nal.
Aha. Yine daha bulduk mu? İyi bulduk.
Baka baka gidelim. Şöyle ağaç diplerine, maaş diplerine. Bir kort kort. Kort kort ediyor. Devam yok. Bak. Bu da değerli.
Bakayım.
Bekle bir.
Buradan dok dok diyor.
Bu para değil ama.
Hı.
Farklı bir ses tonu var. Bak ama para olmadığına eminim. Para da dındın vuruyor çünkü.
Hı.
Çift vuruyor.
Çift.
Kazamıyorsan ver bana.
<laughs> Kazanıyor.
<laughs> Bugün gazmacı benim.
<laughs>
Ya Allah. O aşağıdaki kasada kaldı gözüm.
Allah güzel. Değil mi? Aklın orada değil mi benim gibi?
Vallahi yemin ediyorum. Şimdi aklım orada kaldı. Ben bir hafta onu düşündüm.
<laughs>
Arkadaşlar ee, define kasası mı yorumlardan yazın bize. Ona göre geliriz biz buraya. Biraz bizim için uzak bir yer ama sizler için geliriz buraya. Merak edenler varsa. Bizim <laughs> yorumlardan yazın.
Bakın derseniz bakar. Yani bin kişi yorum atarsa gelir. <laughs> Çıkmamış ki. <laughs>
Çıkmamış ki. Nerede bilmiyorum ki, anlamadım.
Ana içeride mi dışarıda mı?
Pinpointer'ı versene bana.
Ah, açtı, açtım ben.
Oh. Açtım. Hı.
Aha çıkmış ha. Çivi mi?
Çivi galiba. Bilmiyorum. Para olmadığı kesin de.
Küçük bir parça.
Yakın çek şöyle çıkarken görsünler. Aha.
Aa şey. Evet.
Kurşun.
Kurşun.
Ya kurşun değil de ee, kovanı.
Hmm. Kovan.
Hemen kapatalım burayı.
Kuru sıkı. <laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar. Toprağı kapattık. Allah Allah. Çok demir sesi var. Gel.
Çok saf saf diyor.
He?
Çok saf saf.
Bu ne? Ha şey bu. İlaç.
Hı.
Alüminyum ilaç. Devam edelim. Aha. Demir.
Demire benziyor ama. Bak.
Yok bak bak ya.
Çok çöp araziye gelmişiz biz ya. Bak.
<laughs>
Bayağı çöp. Şöyle biri kazmış burayı.
Aynen.
Biri kazmış.
Kazmış kazmış.
Bak bu çift ses işte.
Bak.
Bak bakalım mı Emin o?
Bakalım bir deyip deyip buraya.
Dit, arada bir dit dit var içinde.
Aynen.
Bir değişik. Bismillah. Şuraya dedim orası.
Ha, orada bir yerde. <laughs>
Oh, Allah. Toprağa baksana, toprak nasıl bir toprak.
Taş gibi toprak.
Ana.
Ne oldu?
<laughs> Az gel.
Aha.
Az gel. Bu ne lan?
Az bak.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin.
<laughs>
Dokuz bin dokuz yüz doksan beş, dokuz bin dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan.
<laughs> Bu ne oğlum?
üç bin beş yüz on iki. dokuz bin dokuz yüz.
<laughs> Ben şok.
<laughs>
Ben ben bir sigara içeyim. <laughs> Sen anlat.
Vallahi bu ne lan?
Adam şurayı kazmış ya, şuna bak.
Saptırmış, görüyor musun bak? Orayı kazmış, burayı anlayamamış.
Dur ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Oturalım.
Tamam.
Arkadaşlar ezan bitti. Şöyle netleyeyim size. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ya parça pinçik. <laughs>
<laughs> Ben saydım onu on tane.
on tane mi?
<laughs>
on tane bileziğimiz oldu. Yani şurada biri kazı yapmış.
Saptırmış yani.
Belki o da bir şey çıkardı, bilmiyorum.
Olabilir.
Biz de onun yan tarafından bunu bulduk. Arkadaşlar video çok uzun olmasın. Daha çok gezecek yerimiz var. Çok çıkartacak metalimiz var. Bizi bekliyor.
Aynen. Arazi bizi bilir.
Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. O ilk videonun başındaki kasa mı değil mi? Bizi de aydınlatmış olursunuz.
Aynen.
Görüşürüz. Allah'a emanet.